Good morning.
Hey.
Dostlar, sizleri Quentin'le tanıştırayım. Hosteldeki arkadaşım.
Shut.
<laughs> Beraber nereye gidiyorduk? Vinales'e gidiyoruz bugün. Sırt çantalarını aldık. Otobüs bileti bulamadık tabii ki de. Taksi çok pahalı. Anlatacağım onları. Otostop çekmek için şehir merkezinin dışına çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi burası şehrin merkezi. Böyle geniş bir meydanı var. Şurada da Kapitol binası var. Hemen bak şurada gözüküyor ya. Oraya Kapitol diyorlar. Şöyle güzel tatlı bir meydan. Şimdi şehir merkezinden bir 12 kilometre dışarı çıkmamız lazım. Otobana bağlanmamız lazım. Otobana bağlandıktan sonra şansımızı deneyeceğiz. Küba'da otostop çekiyoruz ve Vinales'e gidiyoruz. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Yani hakikaten benim Küba'da en merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Bakalım orada nasıl vakit geçireceğiz bilmiyorum. Umarım keyifli vakit geçiririz. Ama önce bir otobüs bulmamız lazım. Otobüse kendimizi şehrin dışına atmamız lazım. Aha, otobüsümüz bu. P12. Hadi bakalım. İyi denk getirdik şansa var ya. Şu köprünün altındakini bir de onun arkasında ağacın altındakiler gözüküyor mu bilmiyorum da bir sürü insan araba bekliyor burada. Sanırım otostop için bekliyorlar. Yani otostop kültürü işliyor olabilir ama cüzi de olsa bir miktar para veriliyormuş sanırım Küba'da. O da ekonomik durumlardan dolayı hiç sıkıntı değil. Duruma, şartlara, koşula ayak uydururuz. Hiç sıkıntı değil. Dostlar biz şimdi otostop çekeceğimiz yola çıktık. Aha da böyle dümdüz yardıracağız. Burası otoyol. Otobüs, o kadar güzel bir otobüs buldum ki. Bakın sizlere bir tüyo veriyorum. Küba'ya gelirseniz, Havana'ya gelirseniz merkezden havaalanına sakın taksiye binmiyorsunuz. Öyle 20 dolar, 20 euro, 25 dolar, 25 euro gibi fiyatlar çekiyorlar, sakın. Haritadan ekran görüntüsü alıp otobüsün lokasyonunu koyacağım sizlere. Merkezde Kapitol'un hemen arkasındaki parkta P12 isminde bir otobüs var. Fiyatı sadece 2 peso. Sadece şeye gidiyor, havaalanına gidiyor. Yani bir yarım saat 45 dakika sürüyordur sanırım. Biz de o otobüse bindik. Yolun yarısında indik. Anında buraya kadar birazcık yürüdük bir 5-10 dakika. Sakın taksiye binmiyorsunuz dostlar. Bakın çocuk da otostop bekliyor sanırım. Ya da taksi gibi bir şey bekliyor. Hola. Ha bak. Aha burada otostop yöntemi bu sanırım. Parayı gösteriyorsun. Biniyorsun. Yeah, we can ask. Soralım bakalım biz de.
¿Dónde vas?
Yeah.
Vamos, Pinar del Río.
Cuánto?
¿Cuánto haces? ¿Cuánto? Dos.
200.
No, no, you just.
200. Okay. Okay. Hadi bakalım. Jump.
Okay. Quentin, can you keep
Up.
and then Hoppa.
It's recording?
Yes, it's keep recording.
Nice.
Dostlar, Küba'da otostop bu şekilde işliyormuş. Bir cüzi miktarda para veriyorsunuz. Bazen şanslıysanız para ödemeden de gidebiliyormuşsunuz ama genelde para veriliyormuş. O yüzden biz de bunu öğrendik. Bak, normalde otobüse binsek 10-12 dolar arası. Taksiyle gitsen 25 euro istiyorlar ya da 25 dolar istiyorlar. Sakın ha sakın, sakın vermiyorsunuz bak. 2 dolar gidiyoruz. Gideceğimiz yolda kaç? 2,5 saatlik bir yol. Kaç kilometre hemen bakalım şimdi Maps.me'den. Bu arada Rio'ya gelmeden önce, aman Rio demişim. Gideceğimiz yerin adı Pinar del Rio. Oradan Vinales'e bağlanacağız. Bakın size gösteriyorum. 200 kilometre bak. 1 saat 16 dakika gösteriyor. Maps.me'den bütün Küba haritasını indirin. Çevrim dışı olarak kullanırsınız. Çok da rahat edersiniz. 2 dolara gidiyoruz bak. 2 dolara. Hayatımda ilk defa otostopta para veriyorum ama burası Küba. Burada otostop böyle çekiliyor.
It's crazy, man.
It's crazy. We just found. Okay. Hop. Yoldan otostopçuları böyle ala ala devam edeceğiz sanırım. Güzel bak ya. Bak bu farklı bir otostop deneyimi oluyor dostlar. Ama daha ucuz yöntem yani. Bilmiyorum, gelince kesinlikle otostop çekin. Bak bizim yaptığımızı yapın. Vermeyin o yüksek paraları, vermeyin. Bak gidiyor abiler de. Hola señor. Can you take it? Hoppa geldik.
Tienen que coger terminal.
Bakalım şöyle geçelim. Oy.
Dostlar biz şimdi Pinar del Rio isminde bir şehre ulaştık. Burası ilk adımdı. İkinci adım Vinales'e ulaşmak. Biraz sonra otostop çekeceğimiz yere ulaşacağız. Biraz yürümemiz gerekiyor. Oradan tekrardan otostop çekeceğiz. Vinales'e ulaşacağız bugün içerisinde diye ümit ediyorum. Yani çok zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. Nasıldı insanların seyahat ediş şekli? Küba'da otostop bu şekilde işliyor dostlar. Yani insanlar düşük paralara, öyle otobüse vesaire vereceği parayı yolda duruyorlar. Paralarını sallıyorlar. Duran arabalara diyorlar ki nereye gidiyorsun? Gideceği yere kadar parasını veriyor gidiyor. Ama çok cüzi miktarlar ödüyorlar. Biz hatta biraz fazla bile ödemişiz. Çünkü Quentin şey dedi, yanlışlıkla dedi kaç para olduğunu sordum. Mesela şey demeniz gerekiyormuş. Ya işte 50 peson var, 100 peson var. Beni oraya kadar götürür müsün? Tamam atla gel diyorlarmış genelde. Biz direkt fiyat sorunca birazcık yüksekten çektiler ama yani taksiye, otobüse kıyasla çok çok ucuza geldik buraya, onu söyleyeyim. Ucuza seyahat etmenin yöntemini öğrendiniz dostlar. Bundan sonrası size kalmış. Bence bu otostop olayını deneyin. Yani Küba'da otostop kültürü bu şekilde işliyor. Bütün insanlar bu şekilde yani para vererek seyahat ediyor. Para vererek otostop çekiyor. Ha, şanslıysanız hakikaten sizi otostopa alırlar, para da almazlar. Orası artık sizin şansınıza kalmış. Şimdi bir şey diyecektim, ne diyecektim? Ha, birazcık yorucu, onu söyleyeyim baktı. Ten rengim değişti bak. Sıcaktan ten rengim değişti. Yandık birazcık. Yapacak bir şey yok. O da yolun artık zorluğu yani. Böyle ucuza seyahat ediyorsanız bu tarz şeylere birazcık katlanmanız gerekiyor. Onun dışında çok zıplıyordu. Böbrek taşınız varsa kesinlikle o araçlarda bir yarım saat, bir saat yolculuk yapın. Bir otostop çekin o araçlara. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Feci zıplıyordu ya. Ama yani öyle güzel manzaralardan geçtik ki, o kadar güzel manzaralar izledik ki yemin ediyorum gözlerim bayram etti yani. Hakikaten gözlerim bayram etti. Güzel rüzgar yedik ama birazcık sersemledik. Şimdi otostop çekeceğimiz yere gidiyoruz ama şöyle geçtiğimiz yeri bir göstereyim size ya. Güzel yerlerde geziyoruz vallahi. Havana şehirde, artık şehirden çıktık. Birazcık doğanın içine karışma vakti bu sefer. Ama bir kafeterya falan bulsak müthiş olur ya. Bir su doldursak, bir şeyler atıştırsak. Vallahi müthiş olur.
Here is the road from to Vinales. We can start to hitchhike.
See. Yeah, we can stay there.
Yeah, okay, yeah. 2000.
2000. ¿Cuánto puede pagar?
50 pesos.
No, hombre, no.
¿Eh? Es la botella, amigo.
Allí en el coupé, ahí hay carros de alquileres y van directo a Viñales.
Directo Vinales.
Directo a Viñales. Yo no, yo los llevo y ustedes conversan con el chofer.
¿Cuánto cuesta?
Va para La Palma, más para allá, de Viñales.
Ah, más para allá.
Bayağı.
Pasa por Viñales
Oh.
This?
también.
Hayda.
<laughs>
Otobüs Vinales'ten geçiyormuş, durmadı ya. El kaldırdık, durmadı. <laughs> Şaka gibi ya.
<laughs> Hablando turco, turco.
Turco. <laughs> ¿Te gusta Turco? ¿Te gusta Turquía?
Me gusta, pero no puedo visitarla.
No visitar. Yeah. Problem, sí.
No, pero yo pudiera visitarla si tú, un ejemplo, si tú me haces un contrato de trabajo. Es como único.
Ha.
O me caso con tu hermana.
Aha. Ah, entiendo.
Es como único. Puedo salir yo de aquí.
Da.
Mientras no. A trabajar.
Dur abi dur, kasada da gideriz biz, dur. Kasada da gideriz. Aha. Durmadı. Durdu zannettim ha.
Ese va para allá.
Ha şey.
Es un viejo.
Bu abi de yanımızdan geçiyordu, böyle durdu, soğan sarımsak satıyor. Bize soğan sarımsak hediye etti. <laughs> Muchas gracias.
Se lo pueden comer, se lo pueden comer.
<laughs>
Muy bueno.
El mejor cebolla de todo.
Soğan sarımsak hediye etti bize ya böyle. Satıyor böyle bisikletiyle.
Tócalas ahí, tócalas ahí.
Vinales'te yaşıyormuş o da.
¿Esta es la de Viñales? No parece.
Mira, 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 mira qué lindo.
<laughs>
Tira la foto ahí.
Sí.
Mira qué bien te queda.
Oo,
Bonito, bonito.
Te queda bonito. Y mira.
bonito.
No, espérate que tú no te escapas.
<laughs> Bak bak bak,
Y para la maleta, no problema.
La maleta.
ticarete bak şimdi bak.
Ven para acá.
Gel bakalım abi, tak.
Acaban de llegar a Viñales.
¿Qué?
Llegaron hoy.
Échate ahí.
Sí. Yakıştı mı dostlar?
Ya, quédate con el puesto, no te lo quites.
Güzel oldu ha.
No, coge todas las chicas que hay aquí con un sombrero de eso.
Çok da kötü durmadı ama Quinto'ya daha çok yakıştı.
Póntelo.
Ha şöyle önünü kırıyor abi. Öyle koyuyor.
Mira, pasa. Puti, ¿está lindo o no está lindo?
Bak şöyle. Böyleymiş.
Dime, que reventa la tiene.
Bana o kadar yakışmadı da Quinton'a yakıştı.
¿Qué?
Guti, que te quieres casar con ella.
Bonito amigo, bonito.
¿Qué cosa conmigo?
Qué orgulloso
<laughs>
<laughs>
eres.
Gracias.
Llévatelo, llévatelo.
Oh no, gracias. ¿Cuánto cuesta?
¿De dónde tú eres?
Five.
Francés.
Ah, sí,
5 what?
500 pesos.
soy francés.
500 pesos.
Pesos.
$5.
Él es el...
O $5.
Okay.
Sí.
Gracias.
Ven, llévatelo.
¿Accent?
Ah, we just come, we just come. Maybe later we just come.
Le voy a dar tú por ahí.
Pero este no.
No, turco.
Price.
Turco.
Un francés y un turco juntos. Ay, Dios.
A ver, la gorrita.
Hombre.
Bueno.
<laughs> Abiler hemen bizi görünce ticarete başladılar.
No, mira. Dame la gorrita y por el sombrero. Y dame la gorra.
<laughs>
Dostlar biz Vinales'e geldik. Sonunda geldik. Aslında çok kolay geldik biliyor musunuz? Yani 1,5 saat falan otostop denedik. Ondan sonra gelen arabaların hepsi tabii bizden para istedi doğal olarak. Biz de hani pazarlık yapmaya çalıştık. En düşük 6 dolara kadar indirebildik. 20 dolarlar 15 dolarlar havada uçuşuyordu. En sonunda işte biri yanımıza geldi, muhabbet etmeye başladık filan. Dedik böyle böyle çok pahalı çekiyorlar burada. Hani neden böyle yapıyorlar? Tabii Vinales'e gelen son kasaba Pinar del Rio. O yüzden pahalı çekiyorlar yani başka şansınız yok gibisinden. Ondan sonra dedi ki ya burada beklemeyin dedi taksi araba bir şey, otostopla uğraşmayın dedi. Gidin dedi şurada otobüs durağı var bekleyin dedi. 15 peso verin dedi otobüse gidin, halk otobüsü. Direkt geliyor şeye 35 kilometre burasıyla bir önceki kasabanın arası. 35 kilometre dedi 15 pesoya gelirsiniz dedi. Gidin dedi bekleyin orada. Biz dedik ki tamam hadi gidelim. Gittik yarım saat falan böyle bekledik beklemedik otobüs geldi. Ondan sonra hemen çantaları mantaları içeri sıkıştırdık, zaten çok kalabalıktı. Ondan sonra da buraya geldik. Bir 20 dakika yarım saat falan sürmüştür. Yani belki biraz daha uzun sürmüş olabilir ya. Biz yorgunluktan artık zaman kavramı kaçtı bende. Öyle işte dostlar, bu yolu izleyecekler. Otobüs durağını falan çekmişimdir diye düşünüyorum. Yani sıcakta beynim gitti. Otostop çekmesine gerek yok. Böyle betonarme bir yapı var. Üstü kapalı, anlarsınız zaten. Orası durak, sorun. Orada Vinales'e giden otobüsler mi diye sorun. Büyük ihtimalle zaten o gidecek vardır Vinales'e. Bu yolu izleyecekler için söylüyorum. 15 pesonuzu verin. 15 sent yapıyor. Buraya gelin. 6 dolar 10 dolar nerede? 15 peso 15 sent nerede? 15 sente geldik buraya. 35 kilometreyi 15 sente geldik. Tatlı bir yere geldik ama güzel bir yere geldik.
It's a nice city. I feel good when I'm working here.
Exactly. It's like a first look. As a first look, it's pretty nice actually.
Yeah, I think so.
Hola.
¿Es una habitación libre aquí? ¿Es? 25. Ah, vale, lo siento.
25. Ah, it's too much. 25 euro çekti abi odaya. Dedik bir tane oda kiralayalım. İkimiz kalalım. Zaten burada usul o. Oda kiralıyorsun ya da sadece bir yatağı kiralıyorsun. Odayı kiralayalım, beraber kalalım. 15 euro diyorlar, 20 euro diyorlar, 25 euro diyorlar. Daha uyguna bulmaya çalışıyoruz. Oda fiyatı bu arada bu.
Hola, buenas.
Hola, buenas.
¿Tienes una habitación libre?
Sí, sí.
¿Cuántos es?
Se la puedo enseñar y después cuadramos el precio. Vamos a ver la habitación primero.
No necesito una habitación a 10 euros.
Yo sé.
Y no, no puede ser en 15.
No.
Ven, vamos para que la vea, ven para que la vea y nos ponemos de acuerdo, ven.
Sí, sí, sí.
Okay. Bu abi de 15 euro çekti.
Vamos a negociar aquí.
Ya da 15 dolar.
Ariel, voy a la casa.
İkisinden birini söylüyorlar.
Dale, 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 yo te llamo.
Buenas, buenas.
Yo voy allá.
Hola.
Tú te quedas con todo eso.
Sí, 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 yo voy a...
Y la llave está ahí.
Sí, con todo eso. Este es el swimming pool.
Oh.
Ah.
Oo, havuz yapıyorlar buraya.
¿Cuándo?
Cuco.
Oh. ¿Cuál es el?
Cuco, Cuco.
Of, o ne öyle ya?
Mira el turista, Cuco, mira. Cuco, Cuco.
Oo.
¿Se llama Cuco?
Un morrocoy. Cuco.
¿Cuántos años?
12, 3, no, 13 años, 13.
Allah kahretmesin. Oğlum sen ne kadar büyüksün böyle.
Hola, buenas.
Sen ne kadar büyüksün böyle.
Este es my wife.
Oğlum beni yersin sen ha.
<laughs> Venga.
Sen beni yersin lan. Sana saygım sonsuz. Maşallah o ne kadar büyüktü öyle ya. Şuna bak. Odamız burasıymış yani, daha kiralamadık da tutmadık da odayı. Tutarsak böyle. 15 dolar geceliği. İki kişi 7,5 7,5 paylaşacağız. Bir aksilik olmazsa. Daha ucuza bulabilirsek süper olur tabii.
16.
Bu da tuvaleti, banyosu.
12, 12.
No,
¿Viste? Vale, ni 15 ni 10, 12.
no, tenemos solo 10 por el estante de las vacaciones.
¿Y cuántos días son?
Soy tres. Ah, ¿aquí?
Dos días.
Ah, dos noches, dos noches.
Dos días. Dos noches. ¿Cómo te llamas, señor?
Ariel, Ariel.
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 Burak.
Encantado, encantado.
Turquía.
Ay, venga, venga.
Quentin, francés.
Déjalo. Déjeme darle, buscarlo. Déjalo, sí. Sí.
Sí.
¿Sí?
Sí, déjalo.
Ay, muchas gracias.
Oh, muchas gracias, amiga.
Muchas gracias. Bak abla olaya el attı vallahi.
Muchas gracias.
Odamız burası gençler. Hayırlı olsun.
Ya, ya está bien, acomódense ahí.
Gecelik 10 dolar. 5-5 paylaşacağız.
Déjeme buscar las almohadas.
Hola.
Hola.
Hola, buenas.
Buenas.
Bienvenidos.
Muchas gracias.
Burak.
Raquel.
Quentin.
Raquel.
Wendy.
Quentin.
Wendin.
Cuen. Cuen.
Gwen.
Cuenta. Quentin.
Gwen.
Quentin.
Quentin.
Sí.
Sí.
Acha.
<laughs> Mucho gusto.
<laughs>
Pues un placer. Los pasaportes.
Sí.
Ok, sí.
Qué hermoso.
Parque Nacional.
Esto, cogen por acá, recto, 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 hasta el Parque Nacional.
Hı.
Vale.
Ha.
La entrada en el Parque Nacional es gratis.
Ahí hay una entrada.
Buraları gezeceğiz dostlar yarın. Böyle yardıracağız.
Siempre va a haber ahí personas porque hay un restaurante.
Size çok güzel yerler göstereceğim. Tabii ki bir sonraki videoda.
Gracias.
Muchas gracias, ¿sí?
Prueba a ver. Prueba a ver.
Muchas gracias, señor.
Prueba a ver si está rica. Ese es vianda, malanga, patata,
Ah, muchas gracias.
Malon.
calabaza, puerco, puerco.
¿Cuál es? ¿Cuál es malonga?
Malanga es parecido a la patata.
Şöyle bir
Ah, la patata, vale.
yemek ikram ettiler bize. Bakalım tadına şurada. Şöyle hop kamera gitti. Şöyle patatesli tavuk etli bir yemek yapmışlar kendilerine, bize de ikram ettiler.
I like it.
Me too. I really like it. Bayağı bizim sulu yemeklerden ya. Bayağı hoşuma gitti abi. Bu ekmek bancan bancan yiyeceğim bunu. Duşumuzu aldık, kendimizi dışarı attık derken havayı karartıyoruz. Bakın burası şeyin merkezi, Vinales'in merkezi. Aha bu gördüğünüz her yerde restoranlar, barlar, ondan sonra birazcık böyle ara sokaklara girdiğiniz zaman konaklayabileceğiniz Casa de Particularlar başlıyor. Biz de Casa de Particular'da kalıyoruz. Yani insanların evinin odalarını kiralıyoruz ya da işte yatak kiralıyoruz vesaire. Casa de Particular diyorlar Küba'da. Çok yaygın. İnsanlar bu şekilde turistlerden para kazanıyor. Oldukça da fazla turist var. Çünkü dediğim gibi burası bayağı meşhur. Yani bir sonraki videoda gezmeye başlayacağız. Neden meşhur olduğunu anlayacaksınız. Sürprizi bozmak istemiyorum. Dostlar şöyle bir restorana oturduk, size göstermek istiyorum oturduğumuz yeri. Hemen caddenin üzerinde, bak şöyle göstereyim hatta. Geldiğimizde yürüdüğümüz caddenin üzerinde. Şöyle menüye bakalım sizlere, fiyatlar nasılmış. Spagetti sipariş edeceğiz. Şöyle peynirli spagetti yiyeceğim ben. Kaç fiyatı? 2 dolar. 2 dolarla 4 dolar arasında fiyatı. Ondan sonra burada pizzalar var. Pizzalar da 2,5 dolarla 4,5 dolar arasında. Ondan sonra burada tavuk var. Tavuk da 4 dolarla 6 dolar arasında. Böyle tabakta geliyor. İşte pilavla milavla servis ediyorlar. Ondan sonra başka ne varmış? Başka ne varmış? Deniz ürünleri var. Deniz ürünleri bir tık pahalı. 6 dolarla 8 dolar arasında. Ondan sonra başka ne gösterebilirim? Salata 1.8 dolarla 3 dolar arasında. Ekstra pilav isterseniz mesela burada pilavı işte sebzeyle servis ediyorlar. Başka vesaire frito mirito diyor. Farklı şekillerde servis ediyorlar. O da 1,5 dolarla 5 dolar arasında. Ondan sonra başka ne varmış? Burada şey var. Başlangıç menüsü var. O da 1,5 dolarla 3 dolar arasında. Menü çok gözükmüyor şu an, yansıyor biraz ama şöyle yine de belki görüyorsunuzdur. Göstermek istiyorum. Hatta şöyle yapayım daha iyi olur. Burada da çorbalar var. Sebze çorbası 50 cent. Sonra başka bir çorba var 1 dolar. En pahalı çorba 2 dolar.
Menü bu şekilde dostlar. Yani anlayacağınız şu gördüğünüz restoranda 2-3 dolara karnınızı doyurursunuz. Bayağı da şey yani, baksanıza caddenin üzerinde. Tam da merkezdeyiz. Biraz şey böyle cafcaflı bir yere benziyor. Yani bu sokak üzerindeki bütün restoranlar cafcaflıdır. Ama dediğim gibi 2-3 dolara karnınızı doyurursunuz. Gece takılıp içki içmek istiyorsanız vesaire eğlenmek istiyorsanız yine bu sokak üzerinde, onu da göstereceğim size. Dostlar spagettim geldi. Peynirli domates soslu spagetti söyledim ben. Quentin de chorizolu spagetti söyledi. Baya güzel gözüküyor iki tabakta. Bon appetit. Bon appetit, right?
Merci, yeah.
<laughs> Afiyet olsun.
In Turkish? Afiyet olsun.
Yes, afiyet olsun.
Okay. There is a lot of Turkish in Germany, but
Yes, in Germany it's a lot. After that, in France and Belgium, I think.
I live in like a popular district, so with a lot of Arabian people and Turkish and African people there. And there is like a Turkish family, and they are the boss of the district.
Oh, really?
<laughs> Yeah, like they.
<laughs> Dostlar, takılabileceğiniz barlar handa bu sıradan itibaren başlıyor. Bizim yemek yediğimiz restoranda birazcık ileride kaldı. Burada böyle sağlı sollu barlar var. Buralarda takılabilirsiniz. Bazılarında çok yüksek sesle müzik çalıyordu. O yüzden biz farklı bir yere gittik. Birazcık sessiz sakin bir yere gittik. Mango suyu içtik, domino oynadık. Hatta dükkanı işleten abla da bizim yanımıza geldi. Onunla birlikte oynadık dominoyu. Böyle bir yarım saat kadar oturduk. 70 peso verdik mangoya. Mango suyuna. Bayağı da güzeldi, tazeydi yani, doğal hazırlanmış bir meyve suyuydu. O da 70 sent ediyor. Buralarda takılırsanız bak mesela burası birazcık cafcaflı bir yer. Pahalı bir bar. Ortalama 4-5 dolara bir şeyler içebilirsiniz. Ya daha ucuza da bulursunuz da bira falan olur. Aa, burası da zaten bizim yemek yediğimiz restorandı galiba. İleride. Aa yok, burasıydı ya, burası aynen. Burasıydı yemek yediğimiz restoran. Burada da işte 1,5-2 dolar civarı bir şeyler içebilirsiniz. Yani cebinizde 2-3 dolar varsa bir içeceğe 2-3 dolar burada gidiyor dostlar. Haberiniz olsun. Biraz daha pahalı mekanlara giderseniz 5-6 dolara kadar çıkıyor. Aa, burası da işte kilisenin olduğu yer. Plaza diyorlar, meydan. Burası da kasabanın caddesi. Aha, böyle tek bir tane cadde var. Türkiye'de böyle tek cadde olan yerlere Mecburiyet Caddesi diyorlar ya. Aha da buranın Mecburiyet Caddesi. Bu kadar dostlar. Gece ışıklandırması çok iyi değil.
Biliyorum birazcık karanlık ama şöyle yine de sizlere göstermek istiyorum. Bayağı turist var ama. Yani yerlisinden çok turist gördüm burada. Artık bizim için günü bitirme vakti dostlar. Biz bayağı yorulduk ya. Bugün güneş bizi bitirdi. Rüzgar vurdu, güneş vurdu. Ten rengimiz değişti ya. Duş alırken böyle koluma baktım, kıpkırmızı olmuş kolum. Neyse. Otostopun da böyle yanları var dostlar. Yani ucuza seyahat ediyorsanız bazen böyle şeylere katlanıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yolun getirdiği bir şey bu. Oy, artık bu videoluk bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyeyim. Çok güzel bir yere götüreceğim sizi bir sonraki videoda. O yüzden takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Adios amigos diyorum. Ciao.